Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fikri Kereviz izleyeceğiz. Evet.
Soruları tartışıyor. Tutup da 50 kilo adamdan da dayak yemem. Peki ya Drogba formalı muşlu çocuktan?
Ha. Aga baba, hepinizin babası gelse yemin ediyorum döver bu ya.
Ne demek görüşmeni istemiyorum? Onlar benim kardeşim gibi.
Yuh.
Güvenmiyor musun bana?
Yuh.
Abi çomar mısın?
Çomar sensin.
Şirin! Bak dağı deldim dağı.
Aa.
Baba giyecek hiçbir şeyim kalmadı. Alışveriş yapalım mı?
Tamam tamam gel. Al abinin dolabından istediğini
Arkadaşlar sizin böyle böyle oldu mu? Bende olmadı. Sizin babanız hiç böyle yaptı mı ya?
seç. Biz abine yenilerini alırız.
Eyvah abim.
Alırsınız aynen.
Şaka şaka, bu sefer gelmedi aşkım, rahat ol.
Oğlum.
Nasıl uçuyorsun lan? Acılı çiğ köfte yedim.
Vallahi balıklar çok güzel pişti. Oğlum git tabak getir de şunları koyayım.
Nasıl uçuyorsun lan?
Kardeş, karına söyle böyle açık seçik gezmesin. Memesi
Stop, stop, stop. Okay.
ortada çok açık bu.
Okay. Stop.
Milleti tahrik eder.
Stop, stop, stop. Okay, okay, stop. Bruh.
Tabii efendim.
Allah be.
Evet kanka ya, sorma. Kim o? Tanıyor muyum ben? Bak oğlum, ortalık. Baba bak, başardım. Artık kendi evim var. Üstelik havuzlu.
Yuh.
Biz bu çocuğu çok dövdük herhalde ya.
Üstelik. Arkadaşlar bir dakika.
Alt tarafı oyun.
Lan adresini al.
Aa, hiç yakışıyor mu güzel kardeşim? Baba annemi bulamadım da sana sorayım.
Sus Elif sus, video çekiyorum.
Benim doğum saatimi biliyor musun?
Yok oğlum nereden bileyim? Sen evlatlıksın zaten.
Yine neyi kırdın lan? Adam olmayacak mısın sen?
Hırsızı yakaladığım için özür dilerim baba. Canım annem, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Baba, senin de 2 ay önce doğum gününmüş. Ben bilmiyordum. Zaten babasının doğum gününü bilen evlat mı olur? Değil mi?
Nasılsınız yavrum?
İyiyiz babaanne.
Aman yavrum iyi olun da aman derslerinize çalışın, okuyup büyük adam olun, kendinizi kurtarın, iyi bir meslek sahibi olun.
Oğlum hep böyle ya akraba.
Vallahi maşallah kuzularıma benim nasıl da büyümüşler. Ha o saçını da kestir yavrum Fikri. O saçını kestir kuzum benim, o ne öyle.
Ulan tüm apartman uyandı, sen hala uyanmadın eşşoğlu eşek.
Öf, bu niye arıyor şimdi? Efendim karıcığım.
Fikri, neredesin?
Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bunu burada ben direkt geçiyorum.
Ben geçilmiyor.
Canımı alsa da kurt.
Ben seni aldattım.
Aldattın mı? Senin ben ananı.
He. Ne kadar huzurlu bir gün.
Allah canımı alsa da kurtulsam.
Bundan sonra kılıma bile dokunamayacaksın anne.
Hayırdır lan? Bodyguard mı tuttun?
Hayır, daha iyisi.
Anneannem.
150 numara Cristiano Ronaldo.
Abi bu kadar özgüvenli olmanın sırrı nedir? Her sabah anneannemle görüntülü konuşuyorum.
Uy sana kurban olurum ben yavrum. Seni yaradana kurban. O şu kaşa bak, şu göze bak.
Her gün böyle. Her gün ben de.
Anne sana bir sır vereceğim ama kimseye söyleme, tamam mı? Babamı niye arıyorsun?
Elimize verdiler.
Vallahi bizim oğlan çok terbiyelidir. Sakindir. Ağzından bir tane bile kötü söz çıkmaz.
Ya o çocuğu ben senin ananı... Pusma işte pusma. Attın oyunu. Kodumun evladı.
Bak bak, sen ders çalışır mıydın oğlum? Bir yere çivi çakalım yani, ne oldu, başına taş mı düştü?
Aga bak. Bak. Annelerinizin sinir olduğu şeyleri söylesenize. Birincisi hiç ders yapmamam. İkincisi beni ders yaparken hiç rahat bırakmamak. Üçüncüsü dışarı çıkmam. Dördüncüsü ikide bir tablete bakmam. Ne var yani? Siz anneniz böyle mi söylesenize bir. Yemin ediyorum ki ayıp ya.
Lan yeter! Yeter!
Oğlum hadi kahvaltı hazır. Bak hala yatıyorsun, bıktım senden artık, gel buraya.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi bye bye.